Evet, dil öğrenmek isteyenleri ekranlara bekliyor diyoruz. Şimdi detayları aktaracağız. Yanımda çok kıymetli eğitmenimiz Cüneyt Bey ve kurucumuz Nevin Hanım var. Cüneyt Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz efendim. Kısaca kendinizden bahseder misiniz? Kurumumuzu bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, ben e, Cüneyt Karacabey. Ee, uzun yıllardır e, dil eğitmenliği yapıyorum. Branşım Türkçe öğretmenliği. Ee, ağırlıklı olarak yabancılara Türkçe eğitimi veriyorum. Ee, buranın e, aynı zamanda bu kurumun müdürü olarak iş yapıyorum burada. Ee, uzun yıllardır bu sektör içerisindeyiz, bu iş içerisindeyiz. İnsanları dili öğrenmeye e, adapte ediyoruz, yönlendiriyoruz ve eğitimlerini veriyoruz.
Efendim şimdi e, burada ne gibi hizmetler veriyoruz? Öğrencimiz dil okuluna başladı. Nasıl süreçler bekliyor onları? Biraz onları detaylandıralım.
E, tabii ki e, öncelikle buradaki insanların dil olarak e, tam istedikleri ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. yedi yaşından yetmiş yaşına kadar bir geniş bir e, yaş yelpazemiz var. E, tabii ki sınıflarımız da buna göre yaş aralıklarına uygun e, ve isteklerine uygun şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz. Akademik, hızlandırılmış ve çocuk grupları şeklinde eğitim programı uyguluyoruz.
Peki seviye önemli mi? Herhangi bir seviye belirleme testi yapıp mı alıyorsunuz öğrencileri kuruma?
Tabii ki eğer e, daha önce bir bilgileri varsa dille ilgili önce bir kendilerini seviye testine tabi tutuyoruz. Tam olarak seviyelerini belirledikten sonra e, kaldıkları yerden eğitimlerine devam ediyoruz. Ve buradaki seviyeleri de basamaklarda bir bir geçtikten sonra tekrar sınava tabi tutuyoruz ve milli eğitim onaylı Türkiye'nin her bir tarafında kullanabilecekleri sertifikalarını kendilerine takdim ediyoruz.
Efendim yani burada eğitim aldığınızda sonraki süreçlerde aldığınız o sertifikayla tüm Türkiye'de eğitimlerinize devam edip eğitmenlik bile yapabiliyorsunuz. En çok talep görülen dil hangisi?
Şu an ağırlıklı olarak e, Türkçe talep görüyor. E, bildiğiniz gibi Antalya bir turizm cenneti olduğu için genellikle özellikle Arap ülkelerinden çok ciddi derecede buraya bir göç söz konusu. E, o yüzden şu an özellikle Araplar ağırlıklı olmak üzere Rus ve Ukrayna tarafından, Türkiye Cumhuriyetlerden ve Avrupa'dan e, e, arkadaşlarımız geliyorlar buraya. E, sırf tatillerini değerlendirmek için bile bu dile ihtiyaç duyduklarını söyleyerek gelen insanlar var. E, ve burada onların dil ihtiyaçlarını karşılıyoruz ama ağırlıklı olarak Türkçe şu an ağırlık gösteriyor.
Efendim Nevin Hanım'a da son kez teşekkürlerimizi edelim. Thank you for your <laughs> contribution.
Thank you for you.
Nice to meet you. Efendim şehrin bilinmeyenleri tüm hızıyla devam edecek, bizlerle kalın.